Evet sevgili kabile üyelerim, 13 Mart haftası burçlar bazında neyi görmeliyiz ve neyi bilmeliyiz? Tarota sorarak onun rehberliğine başvurduğumuz bu açılımlarımıza Yay burcu neyi bilmeli ve görmeli bu hafta diyerek başlıyorum. Her zaman söylüyorum, güneş, yükselen ve ay burcunuza göre değerlendirirseniz çok daha sağlıklı bir bilgi almış olursunuz. Geceleri sizi bu kadar uykusuz bırakan, duygu devinimleri yaşatan konu, durum, olay, insan her ne ise bu konuda ciddi anlamda bir adalet ve denge istiyorsunuz hayatınızda. Bu durumun aynı zamanda size mesajı da dengeye gelmek. Çünkü sistem size şunu söylüyor. Bana güven, bize güven. Biz ne yaşadığının, nelerle mücadele ettiğinin farkındayız. Yeter ki sen kabule geç. Kabule geçtikten sonra da kendi şefkatini, öz şefkatini kendine vererek bir yaşama adım at. Kabule geçmek, kabul edebilmek, yaşananların içindeki bize bahşedilen güzelliklerin farkına varmak da büyük bir olgu ve büyük bir, aslında her birimizin edinmesi gereken bir yetenek diyorum ben ona. Özellikle belki de geceleri size vuran, bu kadar düşünmenize sebep olan durumun sistem el atmış durumda. Adaletinden hiç şüphe etmeyin. Yeter ki siz kabule geçin. Kılıçların sultanı bir ipteki inciler gibi kralların ellerinde kaldırılacağım diyor. Evet, lütfen bu inancınızı içinizde barındırın. Sizden kendinize odaklanmanız, kendinize öz şefkati göstererek varlığınızı onurlandırmanız isteniyor. Her şey kolaylık, güzellik ve keyifli olsun diyorum.
Bu hafta akışta gelen bilgiyle zaten her birimizin bir şeylere karar verme, adaletin işlemesi, harekete geçmemiz, bırakıp bırakmamamız gereken konuları ayırt etmemizle ilgili bir aşamadan, bir kapıdan, bir eşikten geçiyoruz. Hepimiz için kolaylıkla olsun diyorum. Zorlarımız kolaylaşsın, keyifli hale gelsin inşallah. Bakalım Güneş, yükselen ve Ay burcu Oğlak olanları neler bekliyor? Neyi görmeliler, neyi bilmeliler? Şimdi Oğlak burçları bir şeyin başlatma enerjisindeler. Fizibilite yapılmış, her türlü ince hesaptan geçirilmiş ve gelecek için adım atılan, bunun da sağlam, köklü bir yapı olması için daha önceden hazırlıklarını yaptığınız bir sürecin başlatabildiğiniz, görünür hale geldiği bir hafta sizi bekliyor. Çok sağlam, çok güvenilir ve bunu yapmakta verdiğiniz karar ve yetiniz için sizin önünüze de sunulan imkanlar var. Bu iş olabilir, ilişki olabilir, ortaklık olabilir. Neyi başlatıyorsanız emin olun güzelliklere kapı açıyor. Yurt dışıyla bağlantılı bir iş ya da evlilik olarak da bunu burada görebiliyorum. Belki burada evlenip yurt dışına gideceksiniz. Belki buradaki yaptığınız işi yurt dışına doğru açacak olabilirsiniz. Yurt dışında başka ortaklıklarla birlikte hareket edecek olabilirsiniz. Bu durum ne ise sağlam ve emin, güvenilir ilerlediğinizin de zaten farkındasınız.
Kadehlerin sultanı, varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun. Rumi de zaten müjdeledi. Bunun ne kadar doğru bir adım ve karar olduğunun, başlatmadıysanız, şimdiye kadar son hamleyi yapmadıysanız, son çıkış, son söz, son görüşmeler bu hafta itibariyle bunların görünür olması için adımlarınızı keyifle ve güzellikle başlatabilirsiniz. Her şey kolaylaşsın sizler için. Yani Oğlak Burcu iş, kariyerden başka bir şey düşünmez diye bir şey <laughs> söyleyemeyeceğim. Çünkü o sert duruşlarının, katı duruşlarının altında çok güzel bir yufka yürek de yatıyor. Bakmayın, aşırı derecede de duygusallıkları da var. Tabii ki herkesin haritası kendine münhasır. Harita bazında bakmak lazım ama genel olarak burçların taşıdığı özellikleri de hepimiz biliyoruz. Bakalım Güneş, yükselen ve Ay burcu Kova olanların bu hafta neyi görmeliler, neyi bilmeliler? Satürn Kova burcu hangi evinizdeyse Satürn de oradan geçerek biliyorsunuz yapılandırmaları yaptı. Balık burcuna da hepimiz için hayırlara vesile olsun diyorum. Burada bir kupa kraliçesi ve bu kupa kraliçesi duygularının farkındalığında, neyi yaratıp yaratmayacağının bilincinde, lakin fazla duygusallığa da kapılırsa orada kendini biraz daha hayattan koparabileceği bir süreç. Fakat burada bana hissettirdiği şey biraz da aile, ev ve yuvayla alakalı belki hemhal olmanız gereken durumlar söz konusu olabilir.
Burada da senaryolar aktı. Size uygun olanı alın. Eğer bir işin, bir ilişkinin emeklerini verip görünür olmasını sağladığınız bir süreçten geçmişseniz bu size tamamlanma enerjisiyle birlikte geliyor. Bu bir işse maddi gelir elde edebileceğiniz durum ve süreçleri gösteriyor. Bu bir eş, bir ilişki seçimi ise tamamlanmayı, belki bu evlilik, belki ailelerin tanışması, bu yolda giderken de kadın figürlerinden destek alabileceğinizi de söyleyebilirim. Ve bu hafta hangi senaryoya dahil iseniz siz, bu senaryoya dahil bir şekilde de hediyelerin, haberlerin alındığı bir süreç sizi bekliyor. Her şey güzellikle olsun. Bakalım Rumi ne diyor? Denge kartı, arındırıcı kadeh, Allah'la mest olanlar içindir diyor. Çok güzel. Dengede gidiyor olmanız sizin için, atacağınız adımlar için oldukça etkili olacak. Denge kartı bana aynı zamanda da bir yeryüzü meleğini, kutsanmış bir ruhu da ifade ettiği için bu anlamda korunduğunuzu, yollarınızın açıldığını da size hatırlatmak istiyor gibi geldi bana. Her şey kolaylık ve keyifli olsun sizler için. Bakalım balık burçları, güneş, yükselen ve ay burcu balık olanları bu hafta görmeleri ve bilmeleri gerekenler nelermiş? Evet, Satürn balığa geçti. Benim de 6. evim, 5. evimden çıktı ve 6. evime geldi. Arkasından Plüton geliyor. 5. evimden geçiyor benim. Biri yapılandırıyor. Biri kesin dönüşüm sağlıyor. Zaten Mars ve Plüton kavuşumu olan ben biraz bu enerjilere de alışığım galiba hayatımda. Evet, bakalım.
Şimdi burada bir otorite figürü görüyorum. Burada da senaryo aktı iki şekilde. Bir iş ortamında patronunuzdan, aile ortamında babanızdan destek alacak olabilirsiniz. Bu sizi ortaklığa götürerek ciddi paralar kazanmanızı sağlayacak. Buradaki verdiğiniz emek ve gayretlerinizin karşılığını alacağınız bir süreç olabilir. Bu birisiyle yeni bir iş, yeni bir ilişki bazında bir babadan destek alacağınız bir süreç olabilir. Bu tamamen siz olabilirsiniz. Kendinizin farkında. Gerçek anlamda vermiş olduğunuz bir karar, hangi ortaklık olursa olsun, iş, eş, eş de biliyorsunuz bir ortaklıktır. Çünkü hayatınızı paylaşıyorsunuz. Hayatınızın ortaklığını yapıyorsunuz ki bence en büyük ortaklık doğru bir eş seçimi. Gerçi doğrusu yanlış olmaz ilişkinin, çünkü ilişkidir bizi büyüten, ilişkidir bizi hayata hazırlayan. O yüzden burada verdiğiniz karar sizi gerçekten sebat ettiğiniz, emeklerinizi verip karşılığını aldığınız bir süreç. Eğer bu bir ilişki ise ailelerin tanışması gibi bir şey söz konusu. Eğer bu bir işse patrondan destek almak, belki de bir devlete yönelik bir başvurunuz var ise bunun kabulü de söz konusu. Bu da üçüncü senaryo aktı. Bakalım size de kadehlerin sultanı çıktı. Varlıkları olan sen mutlu kal, keyifli yaşamın olsun dedi. Sistem çalışıyor. Gerçekten her birimiz için çalışıyor. Çalışmadığını düşündüğümüz yerde, teslimiyetten kaçtığımız, akışa güvenmediğimiz yerde didişiyoruz ya sistemde. Önümüzü de aslında kapatıyoruz. Şu da bir gerçek. Bütün bunları yaşayarak öğreniyoruz. Yaşadıkça kendimize olan inancımızla birlikte yeteneklerimizi fark ediyoruz, akışa güvenmeyi öğreniyoruz. Hepsinin bizim ruhumuzun tekamül sürecine hizmet ettiğini algılayıp asıl bu dünyaya gelme sebeplerimizi anladığımız, gördüğümüz, görevlerimizi kabul ederek o görevimizin yolunda, hakikat yolunda ilerlediğimiz zamanlarımız olsun, bir yaşamımız olsun. Her birinize mutlu, keyifli bir hafta diliyorum. Hepinizi öpüyorum. Güzellikle kalın.